Tütünden yana yüzümüz gülmedi bu sene. Nasip tabii.
Olsun. Tütünden yana gülmediyse de Narenciye emeğimizin karşılığını verdi. Ne yapmış Cihan? Olmuşlar mı ortak Nadir'le?
Vallahi görünürde ortaklık falan yok. Cihan sözde ağam izin vermiyor deyip vazgeçmiş diyorlar. Ama Nadir daha şimdiden yeni tır alımı yapmaya başlamış bile.
Alsınlar bakalım.
Ağam sen kimse malını yükletmeyecek dersen olup biter. Kim cesaret edebilir? Aldıklarıyla kalırlar.
Hoş geldin ağa.
Hoş bulduk Hüso.
Ee, kahveni getirem ağa.
Getir Hüso.
Ağam.
Ne oldu Aziz? Gitmiş mi?
Gitmiş tabii ağam. Başka çaresi var mı ki?
İyi.
Abim Yezda'ya baktığı gibi kimselere bakmadı. Anam çok uğraştı tabii bir daha evlensin diye. Tek oğul ya, soyumuz yürüsün diye. Ama abim karşı çıktı. Yezda'dan sonra hayatıma başka kadın giremez. Ben kimseye karım, kadınım demem dedi. Tabii bunlar senden önceydi. Hadi bahçeye inmiyoruz.
Sen git, ben geliyorum.
Yezda'dan sonra bir daha hiçbir kadın hayatıma giremez. Ben kimseye karım, kadınım demem dedi. Tabii senden önceydi bunlar.